Bungee jumping. Kesin doğru yol budur ha. Ne yapıyorsun mal? <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bu güzel birlikte o efsane oyunu oynayacağız. Çöp adamlı efsane flash oyun. Efsane olup olmadığını bilmiyorum ama güzel bir oyun yani. Hadi başlayalım. Eğer arkadaşlar bu tarz daha çok flash oyun gelmesini istiyorsanız bu video hemen like atabilirsiniz ve bu videoya 1000 like gelir mi? Gelebilir, belki gelebilir yani. O yüzden size güveniyorum ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Ve başlıyorum. Feeling The Complex. Play. Saçım çok mu kötü duruyor lan şu anda? Hadi izleyelim.
Hello, Henry.
Merhaba Henry.
Welcome to the wall.
Hoş geldin. Orayı anlamadım.
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. And now we have the infamous Henry Stickmin.
Vallahi mı? Üzüldüm.
You're going to be here for a long time. Grigori, take him.
Uzun zamandır buradasın.
You wait here until cell found.
Burada bekle lan, AQ dedi. Çok acıklı bir başlangıç oldu arkadaşlar. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Hapishanelerinden gittim aldım. Abi saçım çok kötüymüş gibi bir his var içimde ya. Kötü mü? Değil mi? O yüzden yorumlara yazın. Hadi başlayalım. Boost up. Zıpla, destekle. Charge, tackle, it. Play the. Onu öldür. Ölüme oyna. Ölümcül oyna. Wait for transfer. Hangini yapsak acaba? Gitmesini bekle. Bekliyor.
Alright, let's go. Have a good time.
Güzel bir zaman geçirdi. Teleport. Sonic Pulse. Laser Plane. Tabii ki de Sonic Pulse. Evet. Mükemmeldi. Teleport. Işınlan. Işınlanma keyfi. Şu anda ışınlanıyoruz arkadaşlar. Ayda mı ışınlandık?
Come on now, brothers. My life for
<laughs> Evet. Live noob. Noob senin babandır yavrucuğum. Ne bir şey kullanıyorsun ya? Lazer. Oo. Oo. Aa. Kazandık mı? Map you. Bir dakika. Az önceki şunların ne yaptığını. Hatta dur dur şunlara da bakalım. Bunu yapsak ne olurdu acaba?
Oh, no, no.
No no no. Aa. Hayır. Biz galiba en doğrusunu yapmışız. Hoş hoş hop ho ho Sonic Speed Shows. Oh. Girdik. Neyse. Map. Oha, ilginç ilginç yollar varmış. Play that. Oha, her şeyin mi bir yolu var? Yeah.
He's Grigori. Yeah, you know new one, Henry. He's dead.
Henry'i biliyorsun. O öldü.
Yes.
Evet. Güzel.
Put him with others.
Onun ben O tamam.
Okay.
Fuck.
Oo, adam öldü diye camdan attılar. Neyse oraya bir de bir yaptık hadi. Buradaki amaç da lazer plane, evet. Aa dur, diğerlerini de yapacaktım. Cookie ile sümük şeysini de deneyelim bir. Tamam bir dakika. Cookie deneyelim. Cookie dersek ne olacaktı? Oha. Büyüdük. Büyük bir şey oldu evet. Bir daha basamıyoruz mu lan? Bir daha basamıyoruz artık, basma lan artık AQ dedi. Ne bu bilmem ne şapkası? Government.
Yeah? Oh, Henry.
Yeah evet. Ah Henry.
Oh, how's it going?
Ha, nasılsın dostum?
Uh-huh.
Ha.
Yeah.
Yeah evet.
Oh.
Oh. Fuck.
Uh-huh.
Aha.
Oh, I see. Huh.
Kes lan.
Yeah, I'm flying now, actually.
Görüyorum seni. Vay.
Where are you? The wall. Yeah, I think I've heard of that place. Actually, I'm pretty close. Yeah, I'm on a mission, but I should have some time to swing by. Yeah, just try to get outside and I'll you know.
Şu an dinliyorum. Mükemmel bir film deniyor. Çok merak.
Hey.
Bubble Shield. Tabii ki de Bubble Shield. Abi çok güzel film gibi yapmışlar. İzleyesim geliyor şu anda. <laughs> Hiçbir yere kıprayamadık. Peki ya Flash?
Where you going?
Nereye gidiyorsun? Ben bir Flash'ım bebeğim.
What? Hey, so, I see the wall. Oh, you're outside? Nice. I think I see you.
Tamam güzel. Hadi al beni buradan bebeğim.
Yeah, there's a guard in the way. I got this. Yeah, it'll be just like the old times.
Al beni buradan.
Yeah.
Mini helicopter. Evet dandik bir fikir olduğunu şu an anladım. <laughs>
And there you go.
Bu kadar malmış bu hapishane görevlileri.
Yeah, I'm building a helipad up here. Pretty good place. They wake up. Once I get close, though, they'll probably raise the alarm. Oh, yeah, they see me.
Bu hapishaneye niye girdik?
I'm coming in, get ready.
Onu da bilmiyorum ya. Kaçalım mı? Gömelim buna. O tekme atalım.
Get 'em!
O bazukayı alalım ve onun kafası.
Hey.
Yes dostum. Kazandık mı? International Rescue Operator. Ha yeah dostum. Bu kadar hızlı mı kazanıyorduk? Hadi diğer yolları deneyelim. Bir de bir. Burayı doğru yaptık zaten. Play it. Hepsinde farklı şey vardı. Bir burada boss tapı yapmadık.
<laughs>
Atsana beni oraya. Bu. O. Vay dostum.
Hey bitches, benle gelmen lazım ahbap.
Thanks.
He, teşekkürler.
And I'm like, look at how much I care.
You're welcome baby.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
<laughs> That's funny.
Ben 7 vuruyorum falan filan dedi.
Doo-doo-doo.
Distract. Senkronize olup onu öldürelim. Gizlenelim. Bas bros. Anlamadım.
Doo-doo-doo.
Dürürü. Hadi dürürü tekniği her zaman işe yarar.
Oh yeah, that's not okay.
<laughs> Ne yaptık biz az önce? <laughs> Abi çok eğlenceliydi lan bu. Allah Allah. Distract olmadı. Oynadık hepimiz. Peki ya senkronize dersek.
Oh yeah, that's not okay.
Bu kadar mı basitti ya? Bu kadar mı basitti ya?
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Yer çekimi kaldırıcı. Shit. The Force. <sighs> Güç. Star Wars. Kazandık. Kazanmadık mı?
Oh yeah, let's go.
Quick, in here.
Oh yeah, that's awesome.
İlginç şeyler oluyor.
Hold it right there, inmates.
Oh yeah. Grant. Bomba atalım ona. Ha, kız atacak, erkek atacak. Bomba. Bu bomba atsın, bu tiz atsın. Var ya, efsane taktikti yalnız ha. Ne yapıyorsun mal? <laughs> Gerizekalı, ne yapıyorsun?
Ow. Uh-oh. Never!
What the fuck? Bu sniper, bu tease.
So, you say all inmates is out of cell.
Kazandık.
Yeah, some idiot must have opened all the doors.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or...? I thought you pressed.
Bu şapkalara girersek bizi anlamaz gibisinden bir şey dedi. Tuz. Selam hey dostum falan. Ha, at onu diyor, dikkat çeksin. Blendin. Ne demek bilmiyorum. Pass by. Salla geç.
We'll regroup with third floor. We'll help them clear out maximum security. What do you think? Duh, I like.
Neye bakıyorsun? Yok bir şey. IQ falan dedi.
Get the guards!
<laughs> Az önce kaçırdı ya milleti. Toz.
We'll regroup with,
Dikkat çek.
There is convict here. Get down on ground.
Bunlar Alman lan galiba. Oo! 5. Dünya Savaşı çıkmış arkadaşlar.
Henry!
Back to your cell, inmate.
Help.
Boing.
The night. Make up. <laughs>
What, you think that will upset me? Oh, very mature.
Thanks, I guess. Now let's get out of here.
Ne kadar mantıklı bir oyun lan bu. He, kaçak mı? Bu ne? Hem buna basalım.
Well, if it isn't Henry. There has not been an incident here in 50 years, and the day you show up, this happens. You are going to regret every...
Adam öyle bir konuşuyor ki. Feyz alıyorum. Kadınım be, koçumsun lan benim. Sevdim ben, bu kadınla evlenmem lazım. Benimle evlenir misin baby? Oh yeah. Rank CA. CA puanı almışız. Burada bunu seçsek ne olurdu? LA Remember.
So at this point, he has like 10 health left.
Geride kaldı.
And he plays, "The gates are open."
Aa, geride bıraktık şeyimizi.
<laughs> And I'm like, look at how much I care. I don't care.
<laughs>
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what?
Dostum ciddi misin?
Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me.
<laughs> İstiyorsan kokla mı dedi? Ne dedi lan orada? Ne kadar da güzel geçtik. Long shot, spring, power jump. Kesin var ya, bunu yapınca bir sakatlık çıkacak. Aa, çıkmadı. Evet. Her mantıksız şeyde bir mantıklı bir şey oluyor. Az önce kurduğum cümle çok mantıklıydı. Bungee jumping. Kesin doğru yol budur ha. Ready. Balloon. <laughs> Embesil. Ana. Abi her mantıksız dediğim şey mantıklı çıkıyor. Balance, denge, bungee jump. Helyum. Allah'tan o helyum başka yere sokmadın çöp adamcığım. Evet. Sönmüyor musun sen? <laughs> Abi efsane lan. Bu nedir fucking ki go? Shadowser. Blending become a shadow. Gölge olmak istiyorsan. Anlıyoruz da ne yani? Wow. Bir gölge olduk. Oh fuck. <laughs> Oh. Bu da güzeldi. Kesin lift bak. Kesin lift. The wall. Duvar.
Just a box.
Sadece <laughs> <laughs> Abi çok eğlenceli. Lift dedim abi. En mantıklı şey her zaman en mantıklı şey oluyor. What the fuck? Roket. Bam. <laughs> Marş sesi geldi lan. Shit. Evet, roketi kullanmayı bilmiyorduk. Bu yüzden <laughs> olmadı. SS Envy. Koskoca gemiyi nasıl kullanacağız? Kaptan. Oo. <laughs> Evet. Bu sefer mantıklı bir şey, botla kaçıyoruz. Buradaki en mantıklı seçenek buydu.
Someone just leave?
I think it was Smith.
Oh yeah, probably off to see his family.
Sadece bir kişi kaçtı, ailesine gidiyor falan sallamalı dedi galiba. Rank Ghost Inmate. CL rankı almışız. Evet. Oha, amma çok yol varmış lan. Bunların hepsini bir videoda yapmak galiba imkansız. Woohoo.
Warum ist die Pferd zu klein? Was? Nein, Bauch!
Hey dur dostum. Evet. Tekrar. Tol go. What the fuck? Ne oldu lan? Arkadaşlar bizi yasakladı oyun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Bence bu serinin devamı gelsin arkadaşlar. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.